Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyuna eklenen yeni karakter Squeak'i göreceğiz. Arkadaşlar video geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son zamanlar video gelmiyordu, dersler onlar bunlar derken geçip gitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim yan hesabım, hemen videomuza biz geçelim. Böyle bir şey o kadar güzel, sesi de güzel arkadaşlar. Hemen bir deneyelim atışlarını. Hemen basalım. Hemen deneyelim arkadaşlar. Şöyle ben denemiştim zaten. Yeni savaşçılar geliyor derken. Aynı arkadaşlar bunun atışları aynı şeye benziyor arkadaşlar. Arkadaşlar ismi neydi onun? Boğanın atışları gibi patlıyor. Ulti neymiş bir bakalım, ben gördüm, siz görün. Şöyle bum attım. Bom. Güzel güzel. Güzel at bakalım. Şimdi ultiyi tam şu ortaya atacağım. Bakalım ne olacak. Bum. Oo arkadaşlar yıldız işareti veriyor. Anladım. Tamam şöyle. Buna da attık. Tamamdır. Şimdi işte şu ortaya atacağım. Bakalım çıkacak mı onlara. Bu iyi oldu arkadaşlar. Şunlara gelmedi ama. Hop. Şöyle bir ölün bakalım. Hop. Hop şöyle. Hop tamamdır, hemen çıkalım hiç patlamadan onlar. Evet arkadaşlar Squeak böyle bir şey, hemen bakalım yeni şeyler gelmiş. Evet başka bir şey yok arkadaşlar. Hemen biz hem konuşalım arkadaşlar, video kısa olmasın. Arkadaşlar bu arada bana Byron çıktı.
The reptiles are growing restless.
Bakın Byron çıktı. Gizemli savaşçı çıktı bu kupada. Nereden çıktı onu da bir bakayım. Ya şuradan ya 35'ten bir yerden çıktı. Ya arkadaşlar 110 elmasım var. Bunu da Brawl Pass'ı alabilirim. Hemen bir isterseniz videomuza geçelim. Öncelikle bir Barley ile girelim şöyle. Hop. Şöyle bir bakalım yapabilecek miyiz? Arkadaşlar nasıl hemen nasılsınız arkadaşlar, onu da yorumlara yazın. Hemen şöyle ben hop sen şöyle gel bakalım. Sen bendesin kanka. Öldüm. Tamam kanka. 13 arkadaşlar, hop şöyle. Güzel oynuyorsam yorumlara güzel oynuyor. Şöyle tamam. Hop tamam. Onu aldık. Hop tamam. Come on baby.
Arkadaşlar orada bir Allah kim o geldi. Tamam o ölsün orada. Gaza da biraz ölsün. Tamamdır, sıkıntı yok. El Primo'nun arkadaşlar. Zaten hiç öldürmüş. Evet arkadaşlar bir Byron'la girelim. Byron da biliyoruz.
Sign here with your life.
Evet, kötü kadrosundayız. Hemen yapalım. Hop böyle. Buraya ya Gale olur arkadaşlar.
The reptiles are growing restless.
Gale gider yani. Hemen şuradan bum bum. Güzel ama. Hop Allah arkadaşlar yükümüzü aldı. Gel buraya. Hop tamam tamam güzel.
Enjoy your treat. You broke the contract.
Öldün işte. Güzel yükümüzü aldı ya. Hemen şöyle. Come on baby.
I am swimming in weak sauce.
Arda. Come on baby. Arkadaşlar internet yüzünden öldük. Tamamdır. Sonuçta yaptık. Tamamdır. Rahatız. Videoda bu kadardı.
Potential satisfaction guaranteed.
Onları da aldık. Tamam. Arkadaşlar video bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağda, solda, solda bir tane video var şurada. Ortada kanalımız var. Şurada da bir tane video var. Onlara tıklayıp abone olup videoları tıklayabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bye bye.